Maşallah yakışıklılara bak yani.
Bütün öğretmen ve arkadaşlarımın ve öğrencilerimin ürünüdür. Güzel bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. Emeklerimiz boşa gitmedi. O, o bakımdan çok mutluyuz. Umarım devamı gelir okulumuza, etkinliklerimiz devam edecek bu şekilde. Okulumuzun içinde de bir takım çalışmalar yapmayı planlıyoruz.
Evet, bugün Koşuboğazı İlköğretim Okulu'ndayız. Ee, çocuklarımızla birlikte pandemiden sonra sıkıldıktan sonra artık hep birlikte okuldaki faaliyetlere katılıyoruz. Bugün burada çok güzel bir faaliyet olmuş. Ee, sağ olsun hoca hanımlar e, ve müdürlerimiz, milli eğitimimiz hep birlikte. İşte gördüğünüz gibi oyun parkları yapmaya başlamışlar, yerleri çizmişler. Duvarları boyuyorlar. Biz de onlara nacizane katılmaya çalıştık. Ee, işte bu e, ortamda da öğrencilerimizle buluştuk. E, tabii hepimiz özlemişiz bu günleri. E, çocuklarımızla birlikte olmayı, böyle faaliyetleri özlemişiz. İnşallah e, çok açıldıktan sonra da biz de belediyemiz olarak işte konserlerimiz ve e, faaliyetlerimizle ilçe halkımızı o pandemi sıkıntısı alacağımızı düşünüyoruz. Bu manada ben hem e, Milli Eğitim Müdürümüze, Sayın Mustafa Efe'ye, hem de Koşuboğazı İlköğretim Okulu'nun müdürüne ve öğretmenlerine çok teşekkür ediyorum. Böyle bir faaliyette bulundukları için. Çünkü çocuklar hakikaten sıkılmışlardı evlerde. Açıldığı gibi e, bir faaliyette bulunmuşlar. Herkese tekrar tekrar teşekkür ediyorum.